Pazartesiden itibaren geçerli.
Gelin gelin bak.
Bu pazartesiden itibaren geçerli.
Mama var. Deminden beri sana verdim. O, ona da vereyim gel.
Ya burada sana dikkat etmezler yelek giymene ama bir Bandırmaya gittin mi gel buraya diyor.
Gel pis pis gel. Ben pizzamı gömdüm. Şimdi siz de yiyin bakalım gel.
Bandırma evine elli tane kamera yerleştirdiler. Kalksın.
Ah.
Belediye para polis çekecekler.
Ah.
elli tane, elli iki tane kamera yerleştirdiler.
Al ye.
Ya Bandırma'da para dönüyor.
Bravo kedi gel. Ben pizzamı gömdüm.
Biraz var hırsızlık yani.
Al al ye.
Benim cebimde biraz para var, ben onu indireyim aşağı. Sonra ona zam yap, buna zam yap.
Al. Bravo ye.
Elmalık.
Elmalı mı kaldı?
Elmalığa gidiyorum. Elmalık sitesi var.
Hadi ya bir e, benim yazlık oradaydı ya.
He he.
E, Elmalık'tan da bir tane adım çıkmıştı.
E, he.
Tabii.
Ama oradaki evler yan yana ya. Çok şey sıkıcı olur yazın.
He, Elmalık'tan artık o kız kalmadı.
Sen sen pimpon yapıyorsun, sesleri yandan duyuyorlar.
O da o, o, otuz yaşına geldi.
Olmaz.
He, aynen tabii.
<laughs>
O
Ya bana sorsan var ihtiyaç yok değil. İstesem çağırırım.
nereye çağırıyorsun?
Ama
Bize o zaman eskort lazım, eskort.
sonra bulamayız. Ee, bizim çağırdığımız ne oldu?
Bravo kediler.
Numarayı bulana kadar akla karayı seçti.
Argolu oldu. Al.
Ve inan o bizim
Oh.